İsmim Elif Ardıç. Talas Halk Eğitim'de görevlendirme olarak Kızılay'a geldim. Kızılay ve ADEM İşbirliği projesinde çalışıyorum. Ee, Sultan Sazlığı'ndan gelen doğal ürünlerle sepet çalışması yapıyoruz. Ondan sonra ürünlerimizi kursiyerlerle beraber tamamlıyoruz. Benim öncülüğümde. Ondan başkanımıza teşekkür ederiz bize bu imkanı sağladığı için. Çünkü Berdilerin yani e, Sultan Sazlığı'ndan gelen ürünleri başkanımız temin etti. Şey, ürünler tamamen kursiyerlerimize kalıyor. Kendileri isterlerse satışlarını yapıyorlar. İsterlerse hediye ediyorlar. İsterlerse evlerinde kullanıyorlar. Bu iş burada olmaktan mutluyum. Teşekkür ederim. Buradaki amaç aslında onlarla beraber sepet yaparak hem eğleniyoruz, hem öğreniyoruz, hem maddi açıdan destek sağlamış oluyoruz onlara. Ev hanımlı, ev hanımı arkadaşlarımızla beraber yapıyoruz. Onların bütçesine katkı sağlıyorlar. Aile bütçelerine katkı sağlıyorlar. İsterlerse ürünleri hediye edebiliyorlar, isterlerse kendileri kullanabiliyorlar, satabiliyorlar. Ürünler tamamen onların inisiyatifinde. Onlar nasıl isterlerse o şekilde kullanıyorlar.
Ben Nurcan Demirci. Geçen yıldan beri ADEM'in ve Kızılay'ın desteğiyle buradaki kurslara katılıyorum. Çok güzel de hem bütçeme katkı sağladım, hem el becerimi geliştirdim. Aynı zamanda burada verilen eğitimler, psikolojik destek gibi birçok alanda sağ olsunlar eğitim veriyorlar. Gayet keyifli geçiyor. Hem dediğimiz gibi ürettiğimiz ürünleri satma imkanı sunuyorlar bize. Bununla beraber e, evimizde de kullanabileceğimiz ürünler çıkıyor. <laughs> Bu şekilde yani e, Kaymakam Bey'imize de sağ olsun, Kızılay Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. E, burada olmaktan çok keyifliyiz. Umarım devamlılığı gelir. Yani en büyük beklentimiz, çünkü aynı zamanda da sertifikalar veriliyor. Bunun sonucunda ileride e, eğitmen olma hakkı da sunuyorlar. Hani kendimizi geliştirip İnşallah bunun devamı gelir diye ümit ediyoruz. Ee, şu şekilde e, ben eşimden ayrıldıktan sonra e, evdeydim. Tabii ki doğal olarak zaten durumumdan dolayı çok fazla aktif değildim. Hani ben aranıp da böyle bir teklif bulunduğunda çok e, memnun kaldım. E, bu durumdan da çok keyif alıyorum çünkü e, yaptığımız ürünleri gördükçe daha da güzelleşiyor. Ve bu ürünlerin elimizde kalmaması ve sonrasında satış imkanı sunulması bizim için çok iyi bir şey. Evet, benim için burası ekstra bir gelir kapısı oldu. Ee, bu yüzden de çok teşekkür ediyorum emeği geçen herkese.
Sultan Sazlığı çok önemli bir Ramsar alanı. Buradaki sazın özelliği şu: çok ince, yani serçe parmağı kalınlığında olduğu için hasır sepet e, örülebiliyor. Az sahibi, iş sahibi, meslek sahibi evde boş oturup sıkıntılara düşmeden buraya gelip, inanın ışıkları açıyorum, mesai sonrası burada kurs yapıyorlar, çalışıyorlar. Ben diyor evde duramadım, burada yapıyorum. Sabah erken geliyorum sekizde, yedide burada aileler çalışıyor. Burası bir aile ortamı. Burada bir ivme kazandık. Bu şekilde de devam ediyoruz.
Kooperatif kuracaklar. Biz de Kızılay buna destek vereceğiz. Talas'ta böyle bir kooperatife, bunu belediye başkanımıza da iki gün önce açıkladık. Başarırsak bu işi, bu işi o satış pazarında, yani e, Talas'a harman yerindeki yerde veya telefonlarla, siparişlerle satma şansımız olacak.
Aynı bebeği de çevirelim.
Doğal olsun.
Bak o da olabilir. Aynen siz de.
Ben seni çekeyim.
Aynı bebeği de çevirelim.
Doğal olsun böyle.
Bak o da olabilir.
Aynen siz de.
Ben seni çekeyim.